Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kötü şeyler mi neydi ismi? Ne olsun işte, ben bilmiyorum ismini. Canavar çetelerinin serisini çekeceğim. Bakalım lan git dur bir. Bakalım nasıl gidecek. Ben bunu aldım. Wow.
Bütün dünyayı yok edeceğim. Hiç kimse benden kaçamaz. Hiç kimse benden kaçamaz. Şehre gideyim ben.
Gideyim. Şehre gide koyarken size bir şey demem lazım. Bir şey demem lazım. Kanala abone olup like etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Şehre.
<coughs> Konuşamıyorum arkadaşlar. Şehre geldim. Şimdi bütün evleri parçalayacağım ve yıkacağım. Ay. Aa, aa. Hemen gideyim. Şehrin ucundayım şu an. Şehrin ta ortasına gitmem lazım. Havada uçuyorum, ne güzel bir yılan. Ve şehrin ortasına mı çarptı lan o, niye böyle oldu? Ben yavru bir T-Rex'im. Bakayım neye uyacak hepimiz göreceğiz. Wow. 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 Yavaş be yavaş. Wow. Ya yılan değilsin den daha deminki yılan değilsin. Niye kıvranıyorsun? Ya bir dur. Artık hayatına son verdi. Vermemiş. Bakalım şehri yok edebileceğiz mi? Göreceğim. Aha insan. Dur beni yeme. Uyanık mısın lan hala?
Bu şehri ben de canavarlar gibi yok edeceğim. Ben koca timsah. Ve ben de bu şehri yok etmek için çalışma başlattım. Ve kendimi yılana çevirdim. Ve kafam. Hemen gideyim. Ve o sırada Megalodon'un yaşadığı denizde yaşananlar. Aha, orada iki tane insan var. Hemen onları yiyeyim. Karnım da acıkmıştı. Gelin buraya. Aa kaka, Megalodon geliyor. Hani lan, şaka yapma lan. Ayağıma bir şey değil. Aa, Megalodon. Aa, beni çekme. Wow. Gel buraya. Lan haberlerde çok kötü şeyler varmış. Bu denizde bir tane melon sark varmış. Çok korkuyorum ya. Yani melon megalodon çok korkuyorum ya. Neyse bir giyeyim. Oturayım belki. Giyeyim şöyle bir. Hiçbir şey yok. Ama giyeyim bilmiyorum. O ne? O ne lan? Ben tuzlu su timsahı, gel lan buraya. Vay, yardım edin. Lan kime vuruyorsun lan sen? <laughs> İşi bitti. Neyse suya geri döneyim de. Belki bir av yakalarım. <laughs> Aa, yavru yılan. Uy. Aa kanka, beni ısırdı bu. Aa, iskelet yapıyor lan bu beni. Elimde Nokia var. Bana hiç kimse bir şey yapamaz. Aa, dünya ne büyük şey. Aa, saldırıyorum Nokia'yla.
Dorime. İstahala sohori dorime. Bir Nokia'dan ne olabilir? Vaa, Nokia patladı. Hadi. Ne oldu lan? <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Suya gireceğim, suya batacağım. Lan suya batayım. Vay. Ben Megalodon'um. Ben Megalodon'um. Kanka buranın altında bir şey var diyorlardı. Neydi o? Böyle bir tane büyük kurt heykeli var diyorlardı. Hemen ben bir bakıp geliyorum, tamam mı? Dikkatli ol kanka. Melon sark çıkabilir. Tamam kanka, merak etme, ben dikkatli olurum. Hemen gidelim bakalım var mıymış. Kendime suda boğulmama şeyi için, suda boğulmama aşısı yaptırdığım için böyle boğulmuyorum ve böyle konuşabiliyorum. Bu ne lan? Bu ne? Hani ölmeyecek? Bu ne? Devamı için abone ol.